Elif senin ne işin var burada?
Medya teyze haber verdi. Bebekçikle yalnızmışsın. Yardıma geleyim dedim. Hem bana da alıştırma olur. Aramızda bağ kurulmuş olur. Sonuçta bizim de çocuğumuz olacak.
Ah canım. Ne düşünceli, ne zarif, ne asil bir hareket. Bravo Elifciğim, bravo.
Bana müsaade. Malum Naciye'ye gidince çarşı pazar işleri de bana kaldı. Gideyim de biraz sebze meyve alayım bari.
Siz yorulmayın. Ben söyleyeyim yardımcıma ne gerekiyorsa alsın getirsin.
<laughs> Yok yok kızım. Ben kimseye güvenmem. Her şeyi elimle gözümle seçmem lazım. Heh. Bir de Naciye vardı tabii. Ah, ah. Neyse hadi hoşça kalın.
Baba nereye gidiyorsunuz? Küs küs olsak da bekleyin. Küs küs gideriz. Ben de geliyorum.
Şuna bak. Can versene biraz bana, ben de tutayım. Hadi ver. Can versene çocuğu.
Boynuna dikkat et Elif. Düşmesin aşağı dur. Dikkat et.
Niye ağlıyor ki şimdi? Ay ağlama.
Bilmem ki. Bilmem ki niye ağlıyor acaba?
Ay ağlama ağlama.
İso. Tamam oğlum. İso, İso, İso.
Ağlama ama. Pişt, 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 pişt.
Ağlama.
Ağlama ama.
Handan Hanım ya. Öleceğim ben heyecandan. Yapamayacağım galiba ben. Ay ben kim, evlilik programı sunmak kim?
Ayşegül bak bu kez gerçekten elimde kalırsın. Delirtme beni ya. Sana 5 dakikada harika bir kıyafet buldum. Saçını yaptırdım, makyajını yaptırdım. Ben bugün sana yatırım yaptım. Anladın mı beni? Ayol bir şey yok. Alt tarafı bir deneme çekimi. Canlı yayın değil bir şey değil. Çıkacaksın bıcı bıcı iki tane laf edeceksin ya. Canım benim bunlar formalite. Hepsi formalite. Öyle düşün tamam?
Peki Handan Hanım bir şey soracağım ya. Bu insanların işi gücü yok mu? Bu saatte kısmet arıyorlar.
Onlar deneme çekimi için tutuldu. Sadece aday çift gerçek. Sen kendi işine bak.
Tamam peki.
Ayşegül Hanım hazırız.
Sen ne diyeceğini düşündün mü? Kafanda kurguladın mı?
Şöyle böyle.
Ayşegül Hanım alalım.
Tamam. Kendin gibi ol. Bıcır bıcır tatlı tatlı bıcır bıcır konuşacaksın. Hadi Ayşegül. Hadi canım. Hadi aslansın sen. Hadi.
Tamam, başlayayım o zaman ben, değil mi? Tamam. Başlıyorum. Evet siz ekran başındaki izleyicilerim. Ay bir daha alabilir miyim lütfen?
Tabii tabii buyurun.
Evet sayın izleyiciler. Bugün iki değerli konuğum var. İkisi de kısmetlerini arıyor. İnşallah mürüvvetlerini görüp başlarını bağlayacağız.
Ayşegül Hanım, bu tarz bizim için biraz fazla resmi ama.
Bana bir dakika verir misiniz? Küçük bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Tabii.
Ayşegül ne yapıyorsun sen? Haber kanalı spikeri gibi bır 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 bır. Tatlı tatlı böyle. Bıcır bıcır kendin gibi, tamam canım? Hı?
Ne yapacağım şimdi? Kendim gibi mi davranayım?
Evet, Ayşegül gibi ol. Ayşegül gibi. Rahat ol.
Emin misin?
Şimdi tamam olacak. Evet.
Tamam, o zaman kendim gibiyim. Evet sayın seyirciler. Bugün harika konuklarım var. İkisi de evlenmek istiyorlar. Hangi akla hizmet bunu istiyorlar bilmiyoruz ama neyse, saygı duyuyoruz.
Ay.
İso, İso, İso. Piş, piş, piş. Tamam, tamam, tamam. Geçti, geçti, geçti.
Niye bu kadar ağlıyor? Karnı mı aç acaba bunun?
Yalnız Elif o bu değil, bir adı var.
Ha İsmail. Yani İso pardon.
Versene, versene bana. Versene, gel. Gel. Gel bakalım, gel, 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 gel. Oy. Kurban olurum ben sana.
Sana gelince sustu. Demek ki bu çocuk beni sevmedi.
Aferin sana. Aferin oğlum.
Can, sence ben kötü bir anne mi olacağım?
Hayda. Elif İso ağlıyor diye mi böyle düşünüyorsun? Ya onun işi bu. Yemek yiyoruz, gaz çıkartıyoruz, kaka yapıyoruz, ağlıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz ki yani daha henüz planlanan programın dışına çıkamıyoruz maalesef. Değil mi oğlum? Değil mi? Bana bak. Bence sen çok iyi bir anne olacaksın. İnan bana.
İso, sustun mu sen? Ay.
Para pa param. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım alkış. Evet Özlem Hanım. Nedir sizin için bir erkekte önemli olan?
Vallahi öncelikle evi olacak. Kesin.
Nasıl?
Evi olacak diyorum. Evi. Hatta o evi benim üzerime yapacak ki benim güvenimi kazanabilsin.
Allah Allah. O niye?
Evleniyoruz. Kolay mı?
Ha, evleniyoruz diyor. Doğru, haklı yani değil mi? Başka?
Sonra sigortası olacak. En az 2014 model arabası olacak. Ha bir de kendi işi olursa çok iyi olur tabii. Hı hı.
Başka başka mesela sizi sevsin mi bir zahmet?
Yani o olur zamanla zaten. Önemli olan anlaşmak.
Anlaşmak diyorsunuz da bence kendinize bir finansör arıyorsunuz hanımefendi değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
Ay ne biçim konuşacağım canım? O biçim konuşuyorum, değil mi?
Ayşegül biraz alttan, daha sempatik, daha alttan böyle tatlı tatlı. Hadi canım, hadi uzatma.
Kendi almış zengin kocayı. Kim bilir boşanırken neler aldı.
Sen bana mı dedin onu?
Sana dedim ya. Biz senin gibi Can Tekin bulamadık. Ne yapalım, buraya geldik. Yoksa biz de bilirdik senin gibi küpümüzü doldurmayı.
Ne? Ne doldurması ya? Ne doldurması?
Hadi hadi sen anladın beni.
Ben yemin ederim yolarım bunu ya.
Ayşegül hayır, hayır.
Sen kimsin? Ne dedin sen? Sen kimsin?
Ayşegül, hayır.
Ya Handan Hanım. Ya Handan Hanım ya bir durun ya. Ya Handan Hanım bir durun. Ya bir dur.
Duramam, duramam.
Ya Handan Hanım bir durun ya.
Durursam çok ağır konuşurum.
Handan Hanım bir dakika lütfen.
Ne var Ayşegül?
Ne oluyor ben anlamadım ki.
Neyi anlamadın ya? Ha? Neyi anlamadın? Rezil ettin rezil. Hem kendini rezil ettin hem beni rezil ettin. Canım işi elinin tersiyle ittin. Bir çuval incir berbat ettin ya.
Ama siz bana kendin gibi ol dediniz. Ben de kendim gibi oldum.
Arkadaşım ben sana kendin gibi ol derken git el alemin kadınının saçını başını yol mu dedim? Kavga çıkar mı dedim ya? Ne dedim ben?
Tamam özür dilerim Handan Hanım ama ne yapayım o böyle cana abuk subuk konuşunca ben de tutamadım kendimi.
Seni tanımak gerçekten güzeldi Ayşegül. Gerçekten. Böyle kısa ama maceralı bir ilişkimiz oldu. Burada da bitti. Bir daha da arama beni, sakın peşimden de gelme.
Ya ben niye hiçbir şey beceremiyorum ya? Ben niye hiçbir şey beceremiyorum ya? Merhaba. İso nasıl?
İyi iyi.
Neyse ben alayım artık. Alayım. Oğlum. Of teyzesinin kuzusu. Özlemiş mi beni? Hı? Uy.
Mamasını yedi, kakasını yaptı, biraz da kestirdi.
Çok iyi. Teşekkürler. Aa, o benim gömleğim değil mi?
Ne? Ben bunu Medya teyzenin odasından almadım mı?
Yani içerideydi, benim çantamın yanındaydı.
İnanmıyorum ya.
Aman, cüzdan bulaşmıştır. Keselensen geçmez.
Ya İso üstüne işedi de. Ondan o da gitti ne bulduysa giymiş işte.
Ne? Üstüne mi işedi?
Ha.
Ay, <laughs> rahmetli babasına çekmiş. Aşkım benim.
Ben bir kapıya bakayım.
Tamam. Aşkım benim.
Aslan parçası.
Hoş geldin anne.
Ay Can oğlum, siz beni niye daha önce pazara götürmediniz ayol? Ay neler aldım neler. Ne çakmalar topladım bir bilsen. Ay bu da buradaydı değil mi? Naciye, Naciye gel şu paketleri al elimden. Ay doğru o da yok ya.
Ben son üstünü değiştireyim. Malum çocuk terlemiştir bütün gün aynı kıyafet. Bir de üstüne bir parfüm kokusu silmiş. Çocuk isilik olmasın.
Oh anne, dedem nerede?
Ay ne bileyim ayol, biz konuşmuyoruz ya. Yarı yolda indi arabadan. O şimdi yemek yiyip gelir. Naciye evde yok ya, kıtlık var sanki.
Medya teyze hoş geldin.
Naciye yok ama benim güzel gelinim Elif var.
Efendim Medya teyze.
Diyorum ki doğru mutfağa. Kaynanan seni seviyormuş.
Mutfağa mı?
Ya şu mutfaktaki hünerlerini bize de göster istersen. Hadi bakalım doğru mutfağa. Şu güzel yemeklerini biz de tadalım. Gel bakalım gel. Hadi beraber bir girişelim şu yemek işine.
Oh. Vay anasına be.